Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin komşuları, yoldaşları, gönüldaşları olan sizlerle Eyüpsultan Belediye'mizin ilçemize kazandırdığı eser ve hizmetlerin açılışı vesilesiyle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bugün burada Eyüpsultan Belediye'mizce tamamlanan toplam yatırım tutarı dört yüz elli altı milyon lirayı bulan kırk bir ayrı projenin açılışını yapıyoruz. Eyüp Sultan'a değer katan tüm bu yatırımların ilçemize hayırlı olmasını diliyor. Belediye başkanımız ve ekibini tebrik ediyorum. İstanbul'dan Antalya'ya, Erzurum'dan Gaziantep'e kadar ülkemizin dört bir yanında zengin bir belediyecilik tecrübesi olan Deniz Köken kardeşimizin tüm birikimini kendisini yetiştiren Eyüp Sultan'da kullandığını görmekten memnuniyet duyuyorum. Açılışını yaptığımız eserler hem onları ilçemize kazandıranların ismini tarihe altın harflerle yazdıracak, hem de nesiller boyunca dilden dile dolaşacak hayır dualara vesile olacaktır. Bu şehre, bu ülkeye, bu millete eser verene, hizmet edene ne mutlu.